Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Ee, bilenler bilir, bilmeyenler de bir süredir Amerika'dayım. Ee, bugün Monster Truck'a gideceğiz. Onun vlogunu çekiyorum. Görüşürüz.
Türkiye bir diş hekimi kaybetti ama Amerika bir Monster Truck deneyimcisi kazandı diyelim.
Hadi. Arkadaşlar, Türkiye bir diş hekimi, bir bilgisayar mühendisi, bir de ekonomist kaybetti. üç ay sonra geri kazanacak ama.
Evet. Sadece üç aylık.
<laughs> Bakalım be. Geliyoruz. Arkadaşlar, patronun evindeyiz şu an.
Patron gibi patron be.
Bir şey diyeyim mi? Amerikan rüyası, yemin ediyorum bak. Bir dakika. Arkadaşlar dışarıdayız şu an. Evet. Dışarısı da şöyle.
To mow? I don't mow back there.
Monster Truck da direktmen... Monster, burası Monster Truck'ın alanı, alanı galiba değil mi? Büyük ihtimalle. Neyse birazdan. Birazdan da büyük ihtimalle alana gideceğiz. Alandan mı izleyeceğiz? Buradaki terastan mı izleyeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Gidince göreceğiz. Şu an sesim geliyor mu onun da bilmiyorum. Bakacağız artık. Videoyu editlerken illaki. Arkadaşlar ben bir tık şey düşünüyorum. Bak yine arkadaşlar diye başladım. Ben bunu kırparım. Şey diye düşünüyorum. Ha, Monster Truck diye başladığımız video. Tıkandım amına koyayım. <laughs> Ya şu an bulunduğumuz yer için ayrı bir vlog çıkabilir bak. Yemin ediyorum. Aşık oldum ben buraya. Burası aşırı iyi.
Amerika'ya niye geldiğimi düşünüyordum son bir haftadır. Bu evi görünce sorularımın cevabını aldım. Bunun için gelmişim buraya.
Bir de size bir şey söyleyelim mi? Deadwood'a gelirken ben nasıl tırsmıştım bak. Hani Deadwood'a geliyorsun çünkü. Deadwood ne bileyim bir Chrome'dan falan araştırın, böyle bir tık uçsuz bucaksız gibi duruyor da.
Bizim köye benziyor aynı.
Aynen. Ama bir de buraya bakın Allah aşkına. Şu an yağmur falan çiseliyor. Ne çiselimesi? Bayağı arkadaşlar diyerek başlıyor. Yemin ediyorum ben burayı çok sevdim ya. Amerika. Evet. Buyurun kanka.
Amerika bambaşka ya.
Amerika bitmiş yeğenim ya. Türkiye cennet cennet.
Ama ama şöyle sorduk arkadaşlar, bizi kıskanmıyorlar.
Aynen.
Yani bilginiz olsun. Yok öyle bir şey.
Hani kıskanıyorlar falan, onlar yalanmış abi.
Aynen aynen aynen.
İşte şimdi evden çıktık, buradan şeye gidiyoruz. Polidrom diyecektim. Ee, Monster Truck'a gideceğiz.
Monster Truck.
Nereden gideceğimizi de bilmiyorum. Şu an <laughs> önden yürüyoruz sanki yolu biliyor gibi.
Göte bok.
<laughs> Harbiden. Bir tane şuradan aşağı ineceğiz yani.
Evet.
Arkadaşlar mekandayız. Hey. Hey.
Sit down, Boris.
Ha?
Emre.
Kay kay kay. Kenara kay.
Emre, sit here and then you boom, boom.
Ya.
Kanka sadece izleyecek miyiz bu arada?
Hey.
Waving at?
I'm sorry. Just, just, just will we watch or will we ride?
I'm sorry.
Yeah, right there.
The one seat right there where he's.
Şunlara baksana.
Part of the Mirror Image Race Team, the boys that left the horrible state of Washington for the great state of Wyoming. Please welcome Tyler Groff and Double Triple. And caddy corner away, his identical twin, Travis Groff, Troublemaker. And rounding out the field in the world's only sixty-three split window Corvette on sixty-six inch talls, please welcome Jacob Ladwig, Rat Attack! Fans, one more time, make some noise for the star. Jacob Ladwig and Rat Attack with a new quick qualifying time.
Arkadaşlar yakından da şöyle bir şeyler şu an.
Tremendous.
Arkadaşlar, eee, Monster Truck'tan çıktık şu an. Mükemmel bir geceydi yani, öyle bir şey yok. Birkaç video çektim, onları da hazırlayacağım, atacağım böyle bu hafta falan atarım büyük ihtimalle. Bitti yani.
Michelle, do you wanna say hi?
To who?
Do you want to say something?
Hello? Who am I who am I talking to?
It's a vlog. Uh, nothing. Uh, I'm taking a vlog. Yeah.
For YouTube channel.
Yeah? Okay. <laughs> Okay, it's cool.
Hi.
So, kendinize iyi bakın.